Selamünaleyküm gençler. Kilit sorular 1'i çözmüştük. Şimdi kilit sorular 2'deyiz. Evet. Kilit soru 1. Yukarıda verilen fx eşittir ax kare artı bx artı c fonksiyonu için diyor. Hangileri doğrudur? Kollar yukarı doğru olduğundan dolayı a bir kere sıfırdan büyük olur. Evet. Y eksenini pozitif tarafta kestiğinden dolayı c sıfırdan büyük olması gerekirdi. O zaman 3 yanlış, 3 olanları eleyeceğiz gençler. Bir de kesin olacak cevabımız ya A, ya A ya da B. B'ye gelelim. B büyüktür 0 diyor. Acaba doğru mu? Bunu nasıl bulacağız gençler? Bakalım. Eksi B bölü 2A'dan bulacağız. Bizim tepe noktamızın apsisi neydi? Eksi B bölü 2A şeklinde buluyorduk değil mi? Peki tepe noktamızın apsisi burada. Yani bu aslında sıfırdan büyük. O zaman bu ifadenin de sıfırdan büyük olması gerekir. Öndeki eksiği görmezsek şunun da eksi olması lazım ki eksi ile eksinin çarpımı artı olsun. O zaman B bölü 2A demek ki küçüktür 0 olmak zorunda. A'mız sıfırdan büyüktü. Demek ki B negatif. O zaman bu da yanlış. O zaman cevabımız yalnız 1 olacaktır. Peki. Kilit soru 2'deyiz. Parabolünün tepe noktasının ordinatı 6'ymış. Buna göre m değeri kaçtır? Tepe noktasının ordinatı dediğimiz şey eğer tepe noktası R'ye K ise gençler bu K dediğimiz ifade 6'ymış. Yani aslında fr eşittir 6'ymış. Peki şimdi burada gidip x yerine r yazmanın bir alemi yoktur. Çünkü m var. Ha, 2 bilinmeyen oluyor. Bana bir şey vermeyecek. Ama r'yi sanki m cinsinden yazabiliriz değil mi? Eksi b bölü 2a'dan. Eksi b'miz ne burada? 2m. 2a'mız ne? O da 2m. Aha bu 1'miş demek ki. Demek ki f1 6'ymış gençler. F1 eşittir 6. O zaman x yerine 1 yazalım burada. M eksi 2m artı 4m artı 3 eşittir 6 olacaktır. Peki burası 5 oldu. 3m. 3m eşittir. 3'ü de bu tarafa atarsak artı 3 olur. M demek ki 1'miş gençler. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Kilit soru 3'teyiz. Tepe noktası eksi 2'ye 2 olan parabolünde mn değeri kaçtır diyor. Evet. Eksi 2'ye 2 ne demektir? Yani bu nokta bu parabolü sağlamaktadır. O zaman x yerine eksi 2 yazıp 2'ye eşitlersek parabolü sağlamak zorunda. Ama işte burada da hani m var, n var, 2 bilmeyen var. Sanki tutmayacak gibi duruyor bence. Başka ne yapalım? Tepe noktası bilinen parabolün denklemini yazma vardı. Fx eşittir x artı 2'nin karesi artı 2. Bir de baş katsayımız vardı. O da m olacak işte buradan. Tamam. Artık bunu açarsak sanki buna benzer bir şeyler buluruz. Sanki n'yi de bulabiliriz gibime geliyor gençler. Peki x kare artı 4x artı 4 çarpı m artı 2. O zaman mx kare artı 4mx artı 4m artı 2 eşittir. Şimdi bunu eşitleyeceğiz. Mx kare artı 4x artı n artı 1. Şu mx kareler gitsin. X'in katsayısı burada 4m. Burada da 4. O zaman 4m 4'e eşitse m 1'e eşittir gençler. Şunlarla da işim bitti. Peki m1 ise burası 6 olur. O zaman buranın da 6 olması için n'nin 5 olması gerek. Bizden m çarpı n değerini istemiş. 5 kere 1 5.
Şimdi kilit sorular 4'teyiz. Daha doğrusu kilit sorular 2'deyiz. Kilit soru 4. İkinci testin dördüncü sorusu. Tepe noktası y ekseni üzerinde olduğuna göre. Y ekseni üzerindeyse ne demiştik? Y ekseni üzerindeyse ax kare artı bx artı ax kare artı bx artı c ifadesinde bunun 0 olması gerek demiştik. Eğer bu sıfırsa o zaman m3 olacak. M3 olursa 3x kare artı 13 olacak gençler. Tepe noktası aşağıdakilerden hangisidir? Yani bu şöyle bir şey olacak. Tepe noktasının apsisi 0. 0 verdiğimizde 13. 0'a 13 noktası. Kilit soru 5. Parabolün tepe noktası x ekseni üzerindeyse, x ekseni üzerindeyse nasıl bir şeydi? Şöyle bir şeydi değil mi? Yani teğet aslında. Teğetse o zaman delta eşit 0 yapıyorduk gençler. Yani bu tam kare bir ifadeydi. Peki b kare eksi 4ac'mize gelelim. B karemiz 64. Eksi 4 çarpı a'mız 2. C'miz 2a artı 6. Bunun 0 olması gerekiyormuş. Peki 64 eksi 8 çarpı 2a artı 6 eşittir 0. O zaman bu ifadenin de 8 olması gerek ki 64 eksi 64 0 olsun. Bunun da 8 olması için a'nın 1 olması gerekecektir. Cevabımız C şıkkı. Peki. Kilit soru 6'dayız. Tepe noktasını vermiş. F10'un da eksi 8 olduğunu vermiş. F eksi 4 nedir diyor. Tepe noktası bilinen parabolün denklemine gidiyorum. Fx eşittir gençler a çarpı x eksi 3'ün karesi artı 4 olacaktı. Peki hocam burada a'yı nasıl bulacağız? Bu adam f10'u onun için vermiş işte. X yerine 10 koy da a'yı bul diyor. 10'u yazdık. A çarpı 10 yazarsak burası 7'nin karesi artı 4. Sonra ne olacak? Eksi 8'e eşitleyeceğiz. Peki. 4'ü bu tarafa atalım gençler. Burası aslında ne oldu? 49a oldu değil mi? 49a. 4'ü de öbür tarafa atarsak eksi 12. Demek ki a eşittir eksi 12 bölü 49 olacaktır. Eğer işlem hatası yapmamışsak. Peki fx'imize gelelim. Eksi 12 bölü 49. Daha sonra x eksi 3'ün karesi artı 4. Şimdi x yerine eksi 4 yazacak. Çünkü f eksi 4 istemiş. Eksi 4 yazarsak eksi 7'nin karesi 49 bunlar gidecek. Eksi 12 artı 4'ten cevabımız eksi 8 olacak gençler. Evet. Kilit soru 7'deyiz. Simetri ekseni. Simetri ekseni ne demekti? X eşittir R doğrusu gençler. Bu ne demekti? Eksi b bölü 2a'ydı. Demek ki bu eksi b bölü 2a 1'e eşitmiş. Eksi b'miz nedir burada? A artı 2. 2a'mız nedir? 2a. Neye eşitmiş bu? 1'e eşitmiş. O zaman a artı 2 eşittir 2a ise a eşittir 2 olacaktır. Eğer a 2 ise 2x kare eksi 4x artı 9 olacak. F0 diyor. O da zaten 9 olacak. Sabit terim istemiş aslında. Kilit soru 8'deyiz.
Evet. Bunun hangi parabolün grafiği olduğunu soruyor. 0 verdiğimizde bir kere eksi 4 olacak. C şıkkı gitti. Şu gitti. A, B, D'deyiz sadece. Peki kökler çarpımımız eksi 4, yani C bölü A eksi 4 olması lazım. Bu tamam olabilir. Bu artı 4, bu da gitti. Bu da artı 4, bak bu da gitti. Cevabımız A şıkkı. Yani aslında parabolde gençler ikinci dereceden denklemler bilgisi çok önemli. Burada mesela parabolle alakalı bir şey yapmadım. İkinci dereceden denklemleri kullandım. Kökler çarpımını kullandım. 0 verdiğimde nereden kesiyormuş onu kullandım. Peki parabolü kullanırsak nasıl yapacaktık? O zaman da şöyle yapacaktım. A çarpı x artı 1 çarpı x eksi 4. Köklerimiz belli. Kökleri belli olan parabolün denklemi bu şekilde yazılır. A'yı nasıl bulacağız? 0 yazdığında eksi 4'e eşleyeceksin. 0 yazarsan A çarpı 1 çarpı eksi 4 eşittir eksi 4. Demek ki bu adam da 1'miş. Demek ki aslında şu olmasa da olurmuş yani. Şunların çarpımı bize parabolü verecek. O da A şıkkı. Peki 9. sorudan devam edelim gençler. Kilit soru 9. Fonksiyonun alabileceği en büyük değer 10 olduğuna göre m kaçtır diyor. Bakalım. En büyük değer ne demekti fonksiyonun alacağı en büyük değer? Yani bir fonksiyon, bir parabol en büyük değer, en küçük değer değeri nerede alırdı? Şöyleyse şöyleyse alıyor değil mi? Burada en küçük, burada en büyük değer. Demek ki buranın alabileceği en büyük değer tepe noktasının ordinatı. Aklınızda bulunsun. Eğer bir aralık belirtmemişse bir fonksiyonun, bir parabolün alabileceği en küçük değer ya da en büyük değer tepe noktasının ordinatıdır. Peki. Şimdi R'ye gelelim. R eşittir eksi b bölü 2a'dan şu mu olacak gençler? Yani 2 mi oldu? 2 yazdığımda demek ki 10 olacakmış. 2 yazalım buraya, eksi 4m. 2 yazalım. Artı 8m. 2 yazalım. Eksi 3 eşittir 10'muş. Bu tarafa atarsak burası 13 yapacak. O zaman burası ne yaptı? 4m. M eşittir 13 bölü 4 oldu. Şıklarda yok. Nerede hata yaptık? Eksi b bölü 2 a'da hata yaptık. Eksi b'miz eksi 4m. 2a'mız 2m. Bunlar gitti. Artı 2 oldu. 2 yazarsak eksi 4m. 8m. Aa, şurada m eksi 5 olacaktı gençler. Orayı hatalı yapmışız. Yoksa işlemlerimiz doğru. Mantığımız doğru yani. 8m dedik. D m eksi 5'imiz var. Artı m eksi 5 eşittir 10 olacak. Buramız 9. 9 eksi 4'ten 5m. Bu öbür tarafa geçerse 15. M demek ki 3'müş. Cevabımız C şıkkı. Evet, kilit soru 10'dayız. Son sorumuz. Sonra diğer teste geçeceğiz. Tepe noktası 1'e 4 ise diyor. Denklem aşağıdakilerden hangisidir diyor. Evet. Tepe noktası 1'e 4. 1'e 4 şu sağlıyor. Bu eksi 1'e eksi 4 bu gitti. 1'e 4 bu da sağlıyor, dursun. Eksi 1'e eksi 4 bu da gitti. Bu 1'e 3 bu gitti. Yani cevap ya A ya da C. Peki hangisi? O zaman 0 yazdığımızda 3'ten kesecek. Yani 0 yazdığımızda 3 olacak. Birincisi bu. İkincisi kollar aşağı doğru olacak bir de. A'da kollar yukarı. C'de kollar aşağı. Direkt buradan da bulabilirsiniz gençler. Cevabımız C şıkkı olacaktı. Bir sonraki dersimizde kilit sorular 3'ten devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.